Kitapların dünyasına dalmaya hazırlanın arkadaşlar. Ekranlarınıza şimdi birbirinden güzel kitaplar gelecek. Kitap kurtlarına duyurulur diyoruz.
İlk kitabımız Red House Kids yayın evinden çıkan Tıkır'ın Mavi Kış Masalı. Aysun Berktay Özmen sizler için kaleme almış. Maceracı olmak iyi, hoş ama peki ya tehlikeler ve beklenmedik gelişmeler? Yardımlaşmayı ve dostluğu vurgulayan bu hikaye sulu boya resimleriyle zenginleşiyor. Tıkır'ın Mavi Kış Masalı sıcak hikayesi ve yalın anlatımıyla tekrar tekrar okunacak bir kitap. İkinci kitabımız Kızların Kitabı. Mavi Bulut Yayın Evi'nden çıkmış. Kızlara özel bu kitap 40'tan fazla başlıkta etkinlikler öneriyor, uygulamaları adım adım görsellerle açıklıyor, pratik ve yararlı bilgilerle sizlere ipuçları sunuyor. Bu kitaba bayılacaksınız. Son kitabımız Gülten Dayıoğlu'nun yazdığı Uçan Motor. Altın Kitaplardan çıkmış. Kahramanımız Selim, deniz kıyısında bir kasabada yaşıyor ve yaz tatillerini iple çekiyor. Çünkü kasaba dolup taşıyor ve güzel arkadaşlıklar edinip yepyeni oyunlar öğreniyor. Tabi biraz da heyecan ve macera var kitabın içinde. Tatilde okunacak en güzel kitaplardan biri anlayacağınız. Hepinize iyi tatiller ve bol kitaplı günler.